Aa, Süheyl, sen, Kinza abla ve Timur, onlar da burada.
Benimle gel biraz.
Süheyl dur, ne yapıyorsun? Herkes burada. Biri bizi görürse ne deriz? Sana bir şey olmaz belki ama benim başım büyük derde girer.
Şu an kimse umurumda değil Sonya. Sana söyledim, benimle geliyorsun o kadar.
Süheyl, mantıklı ol bu.
Sus ve benimle gel. Başka bir şey duymak istemiyorum. Yürü.
Süheyl!
Ama doktor, Felak kendini muayene eden doktor ne verdiyse o ilaçları aldı sadece. Bunu yengem de biliyor. İlaçlarını onun nezaretinde alıyordu.
Ama ben bu ilacı aldığını hiç görmedim ya da Felak bana göstermedi. Belki de gizlice alıyordu.
Düşük yapmasının nedeni karınızın aldığı bu ilaç.
Ne?
Ya, hayır, hayır doktor, ben buna inanmam. Felak böyle bir şey yapmaz. Bir anne bunu neden yapsın ki?
Bakın, haplardan 4 tanesini almış. Demek oluyor ki bu ilacı 2 gün önce başlamış. Bugün olan da tamamen bu hap yüzünden.
Ama o zaman bir doktor neden bu ilacı versin ki?
Hayır, bu ilacı veren doktoru değil. Yani reçeteye de bakabilirsiniz. Burada böyle bir ilaç yok.
Öyleyse nasıl?
Anlaşılan o ki karınız bu ilacı kendisi satın almış.
Hayır doktor. Felak çocukları çok sever. O asla öyle bir şey yapmaz.
Sana yine yalan söylemiş olmalı.
Müsaadenizle bir hastama bakmalıyım.
Bunu nasıl yapabildi ki? Felak'ın sana bu kötülüğü yapabileceğini asla hayal edemezdim. Hayatının en büyük mutluluğunu elinden aldı o. Bu nasıl bir vicdansızlık?
Timur! Bebeğimiz. Onu koruyamadım.
Neden yaptın bunu Felak? Hı? Neden yaptın söyle.
Ne yaptım ki ben?
Sen benim çocuğumun katilisin. Seni asla affetmeyeceğim Felak. Sonsuza kadar.
कभी ऐसा भी हो जाए तू मुझ में यूं खो जाए, कभी ऐसा भी हो जाए तू मुझ में यूं खो जाए, करीब से करीब हो तू यूं मेरा नसीब हो, जो हो मिलना तेरा मेरा कभी उतरे नहीं नशा, हमारी आंखों से निगाहें यार का। जो हो मिलना तेरा मेरा कभी उतरे नहीं नशा, हमारी आंखों से निगाहें यार का।
Sonya, hemen bugün evlenelim, şimdi, o kadar.
Süheyl, ne diyorsun sen? Bu nasıl olabilir ki?
Açıkçası beni bırakıp o çocukla gitmenden hoşlanmadım Sonya.
Mesaj atıp bekle demiştin. Ne yapabilirdim?
Sebebi ne olursa olsun bu hoşuma gitmedi Sonya.
Neyin var Süheyl? Beni incittiğinin farkında mısın? Ben seni çok seviyorum. Tüm kalbimle.
O zaman neden benden kaçıyordun? Telefonlarıma da yanıt vermedin.
Cevap verecek halde değildim. Öyle moralsizim ki doğduğumdan beri evdeki sorunlar azalacağına artıyor sanki.
Annemin hastalığı, Zülfü'nün kazası, sonra başına aldığı büyük bela. Sana ne diyebilirim ki?
Evet, annen bundan bahsetti. Çok borcu varmış, ödemeden geri dönmesi de mümkün değilmiş.
Tövbe tövbe, annemin ağzında bakla ıslanmıyor gerçekten. Sana her şeyi anlattı demek.
Çünkü o beni evladı olarak görüyor. Senin içinse hala bir yabancıyım.
Bu doğru değil. Utandığım için Süheyl, seni sorunlarımla boğduğumu hissettiğim için. Benim için zaten çok şey yaptın. Daha ne yapacaksın?
Sen benim müstakbel karımsın Sonya. Senin sorunun benim sorunum. Biz birbirimizden ayrı değiliz.
Seni seviyorum Süheyl.
Ben de seni.
Sen neden geldin? Timur nerede?
Timur Bey şirkete gitti hanımefendi. Bana da sizi almam için talimat verdi. Sizi eve götürmemi söyledi.
Neden Timur'un şirkette önemli bir işi mi var?
Bunu bilmiyorum hanımefendi. Ama bana söylediği buydu. Ben de geldim.
Tamam, sen git, beni dışarıda bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.